Tekrar birlikteyiz
Hadi bakalım.
Konuştu mu?
sevgili seyirciler.
Konuşacağım hocam, merak etme.
Tekrar sizlerle beraberiz. Ee, Beyaz Futbol'da sizlerle birlikteyiz. Çok telefon geliyor. Ben gerçekten de son yıllarda böyle bir şey görmedim.
Duygu seli. Vallahi billahi.
Yani duygu selinden ziyade çok telefon geliyor. Yani inanılmaz gerçekten.
Eee şimdi beyler ne dedik size?
Duvar yıkılamaz.
Burada bir dakika beyler. Burada kimse kimse Sinan'ın ayrılığını kaldıramaz.
Allah Allah. Hocam Galatasaray maçı var.
Ertem şuş yeter artık ya.
Fark ettiniz mi?
Yapmayın yeter ya.
Bir şey fark
Arkadaş
Hadi hocam.
ettiniz mi?
zaten oğlum yaşlıyız biz ya.
Lütfen hocam bu konuyu kapatalım. Geçelim bak.
Duygu duygu.
Okan Buruk, Okan Buruk falan bir hocamı
Vallahi. Nereye
Apo abim, Apo
dinleyelim.
kadar bu ya?
abim ilk defa şey kırdı ya.
Bir sürü. Abi İsmail Kartal'ı dinleyelim. Okan Buruk'u dinleyelim.
Orhan Gencebay daha güzel söylüyor.
Yapmayın Ertem.
Onu dinliyor.
Ha?
Orhan Gencebay daha güzel.
Biz Orhan Gencebay'ı dinlemek istiyoruz.
Ya yapmayın arkadaşlar.
Sinan abicim, Barış Alper Yılmaz Avrupa'nın her takımında oynayabilir mi?
Yani her takımı dersek abartırız ama
Biraz abartmayalım.
Mesela Mbappe'nin boşluğunu doldurabilir mi?
dolduramaz. Kendimizi kandırmayalım.
Yerli Mbappe diyebiliriz.
Kendimizi kandırmayalım. <laughs> Yani Mbappe farklı bir oyuncu. Ama Barış Alper de Galatasaray'ın Mbappe'si diyebilirsin.
Verelim o grafikleri. Hmm.
Heh, aynen.
Barış Alper Galatasaray'ın son dönemde üç aylık periyotta Galatasaray eğer yukarıya doğru çıktıysa bunun bir numaralı sebebi tamamıyla Barış Alper Yılmaz'dır.
Barış Alper Yılmaz.
Maşallah Allah nazardan saklasın. Kendine de çok iyi bakıyor. Müthiş. Müthiş dediğim gibi ben dedim hocam.
Yılın Türk futbolcusu diyebilir miyiz? Hatta yılın yerli yabancı futbolcusu.
Hocam bir numara. Şu an bir takım imza atan oyuncu.
Değil mi?
Müthiş. Şimdi buradan ben sevgili İsmail Kartal'a ve Fenerbahçeli futbolculara söylüyorum. Şimdi şampiyon olursunuz olamazsınız. Onu bilmem. Beni ilgilendirmez şampiyon kimin olduğu. Ama eğer ben doksan üç puan topladım, başarılıyım diyorsan İsmail Kartal ve futbolcular biz hepimiz büyük oyuncularız diyorsanız bildiğim kadarıyla paralarınızı da tıkır tıkır alıyorsunuz. Çünkü Türkiye'nin en zengin adamı başkanınız, değil mi?
Hı hı. Hı hı.
Yani. O zaman Galatasaray yenin kardeşim. Türk Telekom.
Tam onun üstüne Sinan abim otuz ikiyi versenize.
Rams'ta Galatasaray yenin. Yenin, şampiyon olamazsanız da hiç olmazsa bir hediye verin. Sevgili İsmail Kartal, seneye kalırsın kalmazsın bilmem. Ama eğer bir imza atmak istiyorsan doksan üç puanla değil.
Aynen.
Ben Galatasaray'ı Rams Park'ta yendim. Onları o gün sevindirmedim.
Tabii o bir şansı olur onun.
Konya'da sevindirdim de Fenerbahçeli taraftarların da gönlünü kazan ve futbolcular da aynı şekilde. Yoksa Rams Park'ta Allah muhafaza kazayla bir kırmızı kart bilmem ne taşkınlık kavga eksik kaldın sekiz dokuz falan kişi kaldın.
üç sıfır.
Fark yedin.
Bitti.
Hiç bana doksan üç puan seksen doksan altı puan falan topladım falan diyemezsin.
Ali Koç bile sarsılır.
Eğer sen Başarılıyım diyorsan, senin de futbolcuların eğer büyük takım oyuncusu diyorsanız işte orada er meydanı. Gidin Galatasaray'ı Rams Park'ta yenin, gelin. Şampiyon olun, olmayın. Hiç olmazsa bu taraftarınıza da bir ufak bir yani e, hediye edin. Hediye verin. Buyurun.
Evet.
Hocam
Buyurun.
Güzel konuştun mu?
e, ondan önce Ayd çok güzel.
Efendim buyurun.
Aydın Yılmaz eski Galatasaraylı futbolcu. Şimdi hoca olacak inşallah.
Ne yapıyor Aydın?
Teknik direktör olacak.
Hadi maşallah.
Hı.
Çok seviyorum. Eşi de benim çok sevdiğim, biz ailece görüşüyoruz. Ekin Yılmaz çocuklarıyla bizi izliyor.
Evet.
Aksel ve Mila ile beraber sizi çok seviyoruz.
Maşallah.
Aksel, Mila, Ekin ve Aydıncım, sizi çok seviyoruz.
Selam yolluyorsun.
Çok sevgiler. Hocam lütfen.
Ben de çok sevdiğim bir arkadaşım var, ona vereceğim. Adı Alican, soyadı Akün. Alican Akün, gözlerinden öpüyorum canım kardeşim. Arkadaşlar da gözlerinden öpüyorlar.
Ali Can Akın'ı öpüyoruz.
Alican Akün.
Akünlü.
Akün.
Evet.
Hocam herkes
Ali Can Akün.
Selamlar.
Galatasaray derbisini bekliyor diyor Djiku.
Evet.
Kendi gururumuz için Galatasaray'ı yenmemiz gerekiyor.
Evet.
Galatasaray'ı yenmeye gideceğiz.
Ha, aynısı söylemiş.
Evet.
Zor bir maç olacak. Kalan iki maçı en iyi şekilde tamamlamak istiyoruz.
Evet. Bunlar
Sinan abi diyor ki bak dikkat edin, bir felaket de yaşanabilir diyor. Sence ne olur?
hiçbir şey yok. Söyleyeyim mi ne olur? Bunlar hepsi mal batıya kaydıktan sonra yapılmış konuşmalar.
Batıya kaydı mı hocam?
Şimdi bir dakika. Aslında baktığım vakit Fenerbahçe'nin şöyle puanına baktım. Kaç puan? doksan üç. Bir mağlubiyeti var. Bu neye benzer biliyor musun? Uzun yıllar kırılamayan dört yüz metre dünya rekoru vardır. İkinci de dünya rekorunu kırar ama birinci de kırdığı için o birinci olur, ikinci kimse konuşmaz. Kabul ediyorum. Kabul ediyorum. Fenerbahçe puan olarak, yani sezon başında biri deseydi ki ligin bitmesine iki hafta kala doksan üç puan, sadece bir mağlubiyet, sadece bir mağlubiyet, evet sadece bir mağlubiyet, altı beraberlik yanlış hatırlamıyorsam, abi o zaman bir şampiyon oldu, olduk herhalde derlerdi.
Gururumuz için diyor hocam. Evet.
Ne oldu? Sizden aynı şekilde dünya rekoru kırarak önünüzde Galatasaray var. Şimdi ben Djiku Efendi'ye sorayım.
Djiku'nun açıklamasını versenize bir arkadaşlar.
Şimdi bu Djiku Efendi'ye, Djiku Efendi'ye, Tadiç Efendi'ye, bütün efendilere sorayım.
Szymański.
Gururumuz ne? Kendi gurur.
Kendi gururumuz için Galatasaray'ı yenmemiz gerekiyor.
Kardeş, Alanya'ya, Samsun'a, Sivas'a, Konya'ya puan verirken gururunuz neredeydi?
Oo.
İş bitmiş. Nerede gurur? Bunlara geleceksin. Galatasaray yenilmek yenersin. Çok da umurunda olmaz ha Galatasaray. Hiç de umurunda olmaz. Galatasaray bitirdi iş. Ha niye? O zaman gururdan bahsediyorsunuz ya. Samsun mütevazi takım. Devam.
Alanya,
Alanya.
Alanya mütevazi takım.
Konya, Sivas.
Konya düşmemeye mücadele adamlar, can pazarı. Kaldılar galiba kümede. E Sivas etliye karışmaz sütlüye. Bülent Hoca'nın gelişiyle de çok iyi bir yükseliş yakaladı. Yani sen sen bu takımları <laughs> Galatasaray bu takımları paramparça etti.
Ama onlar da Sivas'ta puan kaybettiler ama yani şimdi sen bu takımlara puan kaybederken son dakikalarda filan gururunuz nerede diye Djiku Efendi.
Galatasaray'da son dakikalarda kazandı hep.
Evet.
Abdülkerim abicim, e, sizin yorumunuzu alalım.
Efendim,
Djiku'nun açıklaması gururumuz için diyor. Gururumuz için yenmemiz gerekiyor.
yani ben bunda çok acayip bir şey görmedim. Yani burada gururunuz daha önce neredeydi demek şu demek. E, otuz kaç maç? O, o, işte hepsini yeneceksin demek.
otuz sekiz hafta.
Elbette futbol takımı hatalar yapacak. Hata yaptığını zaten söylüyoruz. Ama oyuncular kaybeder yani. Mesela Arsenal değil mi? Şu anda iki puan geride şeyden. Ama müthiş bir sezon geçiriyor Manchester City'den. Onlar da mesela paralar, maç, maçlar kaybettiler. Ya o kaybettikleri maçlardan yola çıkarak o zaman gururunuz nerede falan değil mi? Futbol oyunu bu. Yani puan kaybedersin. Yani ben futbolcu, söyleyen futbolcuya bakıyorum. Djiku. Bu sene, bu sene Fenerbahçe'nin elinden geleni her şeyi puan kaybetse de veren oyuncusu.
Son derece gururlu. Son terine kadar.
Nerede oynatırsan oynat. Sonuna kadar.
Aynen.
Muhteşem oynamış bir oyuncu. Yani anlatabiliyor muyum?
Hı hı.
Tabii ki biz özellikle Fenerbahçe taraftarları bu anlamsız beraberliklerden falan şikayetçiyiz. Ama hani bu dünyanın her futbol takımı sezon içinde işte böyle üç tane dört tane kendisinden beklenmeyecek skorlar alabilirler. Bu onların gurursuz olmadığı, gurursuz olduğu anlamına gelmez. Yani gururunuz o zaman neredeydi? E yani <laughs> gene gururlulardı. Yani o kötü, o, o maç öyle oldu, kötü oldu, kötü oynadılar. Ya da iyi oynarken böyle öyle fahiş bir... Mesela Samsun maçındaki gol. Livakovic korner bayrağının oradan faulü bir daha gol yer mi mesela?
Yok.
Evet ya.
İçeri vurdu değil mi?
Yani içeri yani, yani şimdi hani Djiku veya o tipteki oyuncular ne yapsın o defans oyuncuları böyle bir gole? Dolayısıyla hani öyle gururla falan filan açıkla ha şey olur bu. Korkunç kötü. Mesela ben bu lafı mesela Beşiktaşlı oyuncular için söylerim.
Heh.
Anladın mı? Yani evet gururumuz için bu Ziraat Kupası'nı almalıyız.
Bir sezonu kurtarmak.
Tamam da koskoca ligde otuz sekiz hafta daha üçüncü beşinci haftadan bu lige havlu atmak nedir? O zaman neredeydiniz denilebilir ama hani Fenerbahçeli futbolculara daha önce gururunuz neredeydi denmez. Zaten bu şampiyonluk kaçmasında en az suçlu futbolculardır.
Tabii.
Fenerbahçe'nin iyi bir oyuncu kadrosu var. Bana bana göre yüzde sekseni yüzde seksen beşi kadronun muhafaza edilmelidir. Hı hı. Çok iyi üç iki üç takviye yapılmalıdır. Tamam mı? Yani bu oyuncu kadrosuna siz bu sene ölümüne mücadele etmediniz. E, ruhsuz ruhsuz dolaştınız, dolaştınız diyecek bir kadro değil. Anlatabiliyor muyum?
Hı hı hı.
Burada hata İsmail Kartal'ın bazı maçlardaki, zaten Fenerbahçe bir tane maç kaybetmiş.
yirmi sekiz.
İşte dediğimiz beraberlikte de, de fahiş antrenör hataları yapılmış. Teknik direktöre hata bulursun. O teknik direktörü iki kere gelmemiş gibi acaba bu sefer de olur mu diye getiren başkan ve yönetimi hata bulunursun.
Evet, evet.
Burada en son suçlanacak birim futbolculardır. Bak açık söylüyorum. Ha içinde içinde kızdığın futbolcu olabilir.
Yüzde yüz katılıyorum.
Performansın Allah kahretsin falan filan denilebilir. Ama genel hatlarıyla Fenerbahçe kadrosu, Fenerbahçe oyuncuları formanın hakkını vermediler
Diyemezsin.
Hayır hayır.
diyemezsin. Diyen varsa haindir.
Çarpılır.
Bir de Apo abi
Çarpılır.
Şunu söyleyeceğim
gerçekten.
Çarpılır.
Evet Ertem'im.
Rasim, sana geliyorum, sana geliyorum. Şöyle geliyorum Abdülkerim abinin sözlerinden yola çıkarak.
Söyle Ertem'im. Bana yürü.
Fenerbahçeli futbolcular, Fenerbahçeli oyuncular sürekli olarak bir kaos ortamı yaşadılar. İşte yok çıkalım mı çıkmayalım mı sahaya?
Ertem bu arada
Riyad olayları, o
Ertem
Ertem
olsun mu bu olmasın mı?
hepsi çıkmak istedi.
Ertem
Öbürü Galatasaraylı futbolcular hep rahatken
Ertem'im sen de biliyorsun. Heh.
Ertem
hiç bu olayların içine sokulmadı ama Ali Başkan ne yaptı mesela? Genel kurula götürdü.
Çok yok, lüzumsuz, lüzumsuz, lüzumsuz.
Bir gün sonra maçları vardı. Fenerbahçeli futbolcuları, Abdülkerim abiye katılıyorum.
evet.
Hiçbir şekilde Fenerbahçeli futbolculara ben de
Ertem Ertem bir takım bir, bir takım da doksan iki gol atmış Fenerbahçe takımı ya.
Ertem'im bak bana Ali Koç'a en yakın adamlardan biri söyledi. Apo abi ben onu anlatacağım bak.
doksan iki gol.
Şimdi Ertem yiğidi
doksan iki gol atmış. Yani
Ben sana başka bir şey soracağım.
öldür hakkını ver. Skor yorumculuğu yapmayalım.
Tamam, ben sana başka bir şey soracağım, ne olur.
Ha, şöyle.
Bu tam senlik böyle.
Estağfurullah.
Dakika altmış sekiz. Fenerbahçe sanırım iki sıfır öndeydi burada. iki sıfır.
Herkes Galatasaray'a bakıyor.
Abi kimse sahaya bakamıyor.
Evet herkes Galatasaray.
altmış sekizinci dakikada
Herkes maç seyrediyor değil mi?
ama o ara
maç seyrediyor.
Herkes
o, o ara iki
Ya evet
Galatasaray'a bakıyor.
iki oldu maç.
evet. Yani şöyle de bir şey var.
iki iki oldu maç.
Karagümrük gol attığında bile Fenerbahçe taraftarı biliyor ki Galatasaray gol atacak.
Fener tabii Galatasaray. Bak bir o bir de ben bir şey söyleyeyim. Son iki sezon içinde baktığımızda Fenerbahçe başarısız deriz skora doğru ama hakikaten bu kulüp samimi söylüyorum epey bir puan aldı. Epey bir iş yaptı. Yani böyle Beşiktaş, Beşiktaş Sergen'i şampiyon yaptığından beri havlu atmış bir kulüp. Açık konuşalım ya.
Ya,
Sergen'in şampiyonluğundan beri üç senedir havlu atan bir kulüp.
ya konferans liginde final oynaması içten değildi ya.
Fenerbahçe, e, Olimpiyat Kartal'ın hatası.
İçten değildi. Evet onu iç, içten değildi.
İsmail'in hatası. Ama Kartal ama şimdi baktığın zaman Ertem hakikaten çok yüksek puan aldı. Galatasaray bu sene anormal bir durumda. Hani bunu da kabul etmek lazım. Yani Fenerbahçe tamam neticeye bakılır bilmem ne falan filan ama yani sonuç olarak baktığında ha orada dediğin çok doğru. Bunu zaten herkes kabul ediyor. Abi Fenerbahçe futbolcuların hepsi gelmiş. Başkan müsaade et oynayalım. Yeneriz. Yeneriz yapmayalım. Gidelim oynayalım. Ali Koç bir Suudi Arabistan travmasını atlatamadı. İki Trabzon maçından sonra o travmayı ikiye katladı. Saçma sapan hareketler. Genel kurul millete böyle limonlu kek verilir bilmem ne. Abi yani biraz da o krizi yöneteceksin. Biraz da hayat kriz yönetimidir ya. Her gün herkesin kriz çıkıyor. O krizi yöneteceksin. Yapacaksın.
Yani olabilir. Bunlar olabilir. Yani hata, adaletsizlikler de olabilir. Ben mesela Ali Koç'a adaletsizlik yapıldığını da söylemiş insanım.
Ama şu da var bak Rasim, şunu da söyleyelim. Bunu Trabzonspor yönetimi de doğruladığı için söylüyorum.
Ben devlet kanalına çıkıp bunu söyledim.
Trabzonspor Fenerbahçe karşılaşmasında sahada emniyet yoktu ya.
Tamam abi, onlar doğru.
Sadece turuncu yelekliler vardı. Emniyetten çok az kişi vardı. Bak öyle bir maç oynuyorsun ki bak Trabzon yönetimi bile bunu doğruluyor.
Tabii. Tabii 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 tabii.
Trabzonspor yönetimi de eleştiriyor bunu.
Abi doğru.
Yani Trabzonspor ne yapsın da kulüp olarak,
Ama şu da doğru Ertem.
Herkes.
yönetim olarak, ama emniyet yoktu yani.
Ali Koç bir şekilde, bak ben bunu hep söyledim Apo abi. Hatta Apo abiye ahmet Çakar falan gidiyordu.
Söylenen bu yani.
Diyordum ki Fenerbahçe kaybetse de Ali Koç kalacak. Çünkü camia, Fenerbahçe camiası, daha doğrusu kongre üyeleri diyelim. Yani bütün taraftarı ben bilemem ama kardeşim Ali Koç elinden geleni yaptı ama Ali Koç'u şampiyon yaptırmıyorlar algısı tuttu abi.
Mertens paylaşımını versenize Galatasaray'ın. Rasim sana başka bir şeyle geleceğim ne olursun.
Tuttu yani, tuttu, gerçek ya da değil.
Rasim sana başka bir şey.
He, söyle baba.
Sen Galatasaray'la ilgili ne olur boş ver Ali Başkan'ı.
Doğru, doğru. Konuyu sana sorduğun için.
Abdülkerim abi, Sinan abi konuşuyorlar Ali Başkan'ı.
Sorduğun için.
Bir ricada bulunacağım sana şimdi. Bir Einstein <laughs> benzetmesi var bak Galatasaray. Ee, tam ekran versenize.
Bu ne ya?
Futbol bir beyinse, bilimse onun dahisi Mertens. Ciro Mertens.
Abi gerçekten büyük oyuncu.
Galatasaray resmi hesabından bunu paylaştı.
Bir sene daha kalmalı.
Bir şey söyleyeyim sana.
Bunu Galatasaray resmi hesabı.
Evet.
Bir sene daha kal.
Bu da çok sevimsiz biliyor musun?
Ha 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 ha. Hocam şimdi geliyor.
Mertens mi?
Uymuyor abi. Hayır, Mertens çok sevimli. Hatta tebrik ediyorum.
Çok iyi futbolcu.
Hatta şu var. Mertens'in sevgili oğlu Ciro Ali Koç'tan fazla şampiyonluk gördü.
Çok iyi futbolcu. Ya dur hocam ya.
Ya hocam. Gerçek.
Nereden nereye ya?
Matematik konuşuyor. Fakat bu espri değil.
Devamlı Ali Koç ya.
Bu da kötü. Espri yaratıcı. Ki, hadi ya ne zeki. Lan denme. Bu ne bu?
Ya mesela şöyle ne yapabilir biliyor musun? Mesela bugün Galatasaray şu açıklama yapabilirdi. Aferin Barış Alper. Gol atacağına hayır hocam.
O da çok şey olurdu yani. O da çok şey.
Hocam biraz da bura olsun ya. Aferin Barış Alper.
Şeyi yaptı ama gladyatör yaptı.
Annesini, annesiyle, annesiyle olan fotoğrafını mesela.
He.
Bunu paylaş. Yani çünkü ona bir ödül ver. Barış Alper'e bir ödül ver, anladın mı?
E eşittir M C kare.
Barış Alper ya yani hakikaten müthiş oynuyor. Tamam Mertens. Mertens oynuyor. Mertens zaten büyük futbolcu arkadaş. Mertens zaten futbolcu oğlu futbolcu yani. Onun için ama bunları yapabilirler. Bunlar falan çok böyle baktığı gibi hocanın çok iğreti duruyor yani. Gerek yok Einstein tamam ya gerek yok
Yani lüzum yok. Yani zekice
Hocam E eşittir
arkadaş ya.
olsa ya.
M C kare neydi?
Yani onun için
Karısı da beğenmemiş.
Ne?
E eşittir M C kare.
Ertem karısı da beğenmemiş.
Enerji eşittir.
Karısı da beğenmemiş.
Dur, dur. E eşittir M C kare.
Enerji eşittir. Kütle çarpı C. C.
Kare. E eşittir M C kare. Bak orada bir mesaj var.
Kütle çarpı hız galiba.
Oh, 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 çok mu yaşa?
çok yaşa.
Kur'an çarpsın.
Bu.
Hocam bak stüdyo sallanıyor zannettim. Ödüm koptu ya.
Bu ne ya böyle bir
Ya
Çok yaşa.
adam
böyle
Oğlum bu nasıl bir hapşırma
hapşırmıyor ki, böyle
saçma sapan.
ya?
Hanımı
hapşırma mı var?
Ya kardeşim.
bile beğenmemiş. Ben de protesto ediyorum bunu.
Kardeşim bu nasıl bir hapşırma ya?
Bağırıyor. Ne hapşırması ya?
Ya nasıl bir hapşırma Abdülkerim abi ya?
Yani anıldı gibi ya. Böyle bir şey bağırır mı ya?
Yani ne kütle kalır ne enerji kalır, E eşittir M C kare falan.
Kardeşim. İşte baktım hocam e eşittir M C K'yı unuttu. Onun yardımına geleyim.
Oğlum
Konuyu dağıtayım
Ne
hapşırırken şöyle
istedi.
biliyor musun?
yapsana ya. Adab-ı muaşerettendir ya.
Enerji E
Kapattım zaten,
Böyle
eşittir M C kare.
kapattım
yapıyor.
Hocam ne eşittir M C kare?
kapattım kapattım.
Enerji kütle değil mi?
Ya ne diyorsun abi Allah aşkına?
Mertens'in karısı bile beğenmemiş.
Ya Ertem ne yaptın?
Ya hakikaten üniversitede miyiz, lisede miyiz ya?
Nerelere girdin sen de ya? Hakikaten ya.
Ben de hiç
Ya durun
Bırak bu işleri ya.
sevmezdim.
normale dönelim arkadaşlar.
M C Karagümrük.
Bir kere Ahmet Hocam Einstein değildir, Götecidir.
Hayır. Şimdi demin, şimdi demin, demin yaptığım,
Ne?
Ahmet Göte Çakar.
Evet, C ışık hızıymış.
demin şimdi yaptığım, benim yaptığım, şimdi demin bir yorum yaptım ya, biraz enteresan bir şey
Arkadaş söyledi. Işık hızı. Işık hızı.
Sinan Engin dinleyelim.
söylüyorum. Şimdi demin hani ben hani dedim ya, bir yorum yaptım hani Fenerbahçe eğer kendinizi affettirmek istiyorsanız işte şöyle böyle falan Galatasaray'ı orada gidin yenin. Bir tane Twitter'da bir kızcağız şimdi orada okudum.
Hmm.
Bu Sinan Engin Galatasaray düşmanı demiş.
Doğru söylemiş.
Ben nerede? Nerede deminden beri bu Galatasaray'ı hocam Galatasaray Metin'im.
Hocam adam Barış Alper Yılmaz
Diyorum Galatasaray seneye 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 şampiyon olur diyorum. Kızımız, o kızımız Ece, ismi Ece, şey yazmıyor neyse.
Galatasaray'ı kimse tutamaz diyor.
Kızımız onu aradan çekmiş. Yani küçücük şeyi.
Sen bunu niye anlatıyorsun? Twitter'da bir kızcağızı niye anlatıyorsun?
Hayır hocam hayır. Hocam niye biliyor musun? Ha bilsinler insanlar. Ne yazıyorsanız biz biliyoruz. Yani onun için dedim ki şimdi. Yani bir futbol yorumu bu. Gidip yenin diyoruz. Yani bunu biz temenni etmiyoruz.
Evet.
Yenin diyoruz kardeşim. Yenin kendinizi affettirin. Beni ilgilendirmez. Yensin yenmesin. Bu bir yorumdur. Ama Galatasaray takımı, ben hep söylüyorum. Galatasaray takımı Fenerbahçe'den daha iyi takım evet. Ve daha iyi oynuyor. Daha agresif oynuyor. Ve arkadaş adamlar içeride devamlı yeniyorlar kardeşim.
Ah be
Evet.
Sen kaybediyorsun.
ah beyler.